Sen işine bak, işin varsa. Çinko beyazlatmak için. Ha, şuradan white. Beyaz güneşten. Temizlikten, temizlik de imandan gelir. Bu sabun da derinden temizler.
Evet.
Yani duş, şu sıvı sabunlar gibi yüzeysel temizlenmez. Sabun derinden temizlik yapar. Evet abi, sabundan bu koronavirüsünden insanlar biraz tedirgin oldu. Bu tedirginlikten dolayı hijyenik şeyler arayış içerisine girdi insanlar. Tabii sabun da en hijyenik maddelerden birisi. Sabun tabii bizim genelimizden, örfümüzden, adetimizden ve yerel olduğu için kendi özümüzden gelen bir şey. Sabun, zeytinyağını kökenli. Sabun insanların hem el temizliğini hem hijyenik temizliğini, zaten hijyenle ilgili bu hastalık. Hijyenik, daha hijyenik olursa insanlar bu hastalıktan daha çok uzak dururlar. Biz tavsiye ediyoruz özellikle sıvı sabun kullanmamalarını, kendi yerli olan sabunumuzu kullanmalarını istiyoruz. Çünkü sabun genetiktir. Genetiğinden oynanmamıştır. Zeytinyağı kökenlidir. Ne olursa olsun duş jeli, şampuan, özellikle sıvı sabun ve ithal olan sıvı sabunlar. Bunlardan uzak durmalarını, kendi böyle örf ve adetimizden gelen sabunları kullansınlar. Özellikle zeytin sabununu, özellikle çörek otu sabununu. Biz bunları şu anda çok satıyoruz. Çünkü antibakteriyel temizlik sağlıyor bunlar. Özellikle bıttım sabunu. Bıttım sabunu Türkiye'de değil dünyada bilinen bir sabun. Hatay'ın defne sabunu var. Defne yerel vücutta, yerel sağlıkta da kullanılıyor. Derini gözeneklerini açmada, antibakteriyel temizlikte kullanılıyor. Ama tabii bizim halkımız biliyor nereden neye geleceğini, ben biliyorum, tahmin ediyorum ki halkımız sabunu seviyor. Sabunu da sevsin. Sabun çünkü bizim özümüzden, atamızdan, babamızdan gelir. Ne olursa olsun sabun diyoruz. Sabun kullansınlar. Lütfen kimyasaldan uzak tutsunlar. Koronavirüsüne karşı. Ne olursa olsun temizlik imandan gelir. Allahu Teala temizdir, temiz olanı sever. Temiz olmak lazım. Günlük elimizi biz beş vakit namaz abdest alıyoruz. Beş kere yıkıyoruz. Temizliktir bu. Günlük ellerini yanlarına biz bu sabunun yanında şey veriyoruz mesela. Kutu veriyoruz, yanlarında gezdirsinler. Her yerde elini yıkayabilirler. Kendi şahsına ait kutusu var. Sabunu alıyor, yıkıyor, kullanıyor. Kutusuna koyuyor, çantasına koyuyor. Hiç kolonyaya gerek yok. Hiçbir antibakteriye sıvıya gerek yok. Sabun. Sabun kardeşim kullanacaklar. Sabundan sağlık gelir.
Ne olursa olsun sabun kullanmalarını tavsiye ediyoruz. Satışlar şu anda çok revaçta gidiyor ama insanlar tedirgin. Ne alacaklarını bilmiyor. Koronavirüsü bütün insanları, dünyayı tedirgin etti. Yani bu Antep'te de tabii bir tedirginlik var. Ama istiyoruz ki çok tedirgin olmasınlar. Yeter ki temizliğe dikkat etsinler. Temizlik diyoruz, başka hiçbir şey demiyoruz. Eller devamlı yıkanacak. Dirseklere kadar yıkanmasını tavsiye ediyor uzmanlar. Profesörler bile söylüyor, ellerini çemirleyin, dirseklerinize kadar yıkayın ama sabunla yıkayın diyor.
Onlara şu sabunlardan da çok gerek hepsine.
Bunlar zaten cilt sabunu. Bunlar egzama için, sedef için, mantar için çeşit çeşit bunların sabunu var.
Valla ben kendimi bildim bileli sabun kullanırım. Bu da bana büyüklerimden, atalarımdan, yani ta dedem, babam, yani annelerimiz, biz böyle yetiştik. Sabun başka diğer kimyasal şeyler olarak kabul ederim ben diğer şeyleri. Ben onun için sabun. Özellikle sabun benimki. Ama böyle merdiven altı, böyle sıradan şeyde kanıtlanmış bildiğim yerden alışverişimi yaparım. Ben sabun üzerine, deterjan üzerine kesin şeyimdir. Yani böyle çok titizimdir. Son zamanlarda bu virüs, işte ne bileyim benzeri bu tür söylemler de biraz daha bu işi hakikaten ciddiye almamız gerektiren bir şey olduğuna inanayım. Çünkü hafife alınacak bir şey değil. Bu virüsten dolayı da bu sabun işi has gerçekten de bu bilimsel olarak uzmanlarımız zaten bunu söylüyorlar, muhtelif kanallarda dinliyoruz. Büyüklerimiz aynı keza aynı şeyleri söylüyor. Ben de kendimde bizzat yıllardan beri kendim bildim bile, küçüklüğümden beri ben sabun kullanırım.
Bunun yağı çok özel.
Bıktım sabunu.
Bıttım sabunu sarı bir sabun.
Bu şöyle sarı bir şey oluyor herhalde.
Tabii onun özelliği ayrı.
O bir şey olmaz, bir şey olmaz.
Aynen işte. Ahmet biliyor musun? Bak onu dökeceğim, sen de onu dökeceğim. Ama şunu al da şu öne koyalım. Altta.
Efendim?
Kağıt düşmüş altta. Olabilir. Yani bu özellikle çörek otu sabunu, bıttım sabunu antibakteriyel.